Oğlum bir dakika, ben bu ismi hatırlıyorum. Bu kökleyici. Bu köklemişsiniz, hatırlıyor musunuz siz bunu iki sezon önce? Bu arada China iyi köklemiş, bir vurdu. China Captain One Rage. Önemli adamı sokmuş bu otoban. Önemli otobana sokmuş bu adamı. China lowladı. Adam inanılmaz Captain. Ya bu adam neyin nesi, yine mi kökledi yoksa?
En çok söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. Ee.